Şimdi bu kapı, e, burada normalde balkon vardı. Burası e, binanın yeşil alanı. Burada yol yok. Yol olmadığı için belediye burayı açtı. E, sonra buradan da arabalar geçemeyince burayı kırdılar. Yani aslında burada yol yok. Bildim bileli öyle.
Yıllardır bu şekilde.
Yıllardır. İlk defa gören şaşırıyor yani e, gelen bir bakıyor, resmini çekiyor. E, yani soruyorlar bize, de cevap veriyoruz biz de. Binada oturanlar senede bir geliyor Almancı. Başka yok yani, gelmezler.
Onlar da düşmüyorlar herhalde.
Ve onlar da gelmezler. Bunlar da zaten bu kapıyı kullanmıyor. Kullan bir iki defa kullandılar da. Bundan sonra yoklar zaten.
Küçücük bir balkon vardı. O balkon buradan taşıtlar geçemediği için, kamyon falan geçemediği için belediye tarafından yıkıldı. Ee, onarıldı. Karadeniz'in özelliği bu. Olacak bazen antika işler.
Ha.
Yalnız bizi tepelerlerse ne olacak?
Muhtemelen çekiyor çünkü baktığı zaman hiçbir mantığı yok. Günümüzde bir mantığı yok bu kapının niye yapıldı diye. İlla ki yani ilginç bir şey yani e, konu olabilecek, haberler konu olabilecek bir şey yani. Ya Karadeniz'in zekasına Türkiye'de zannetmiyorum. Sadece imkanımız yok. İmkanımız olsa Karadeniz'de çoktan uzağa bile çıkmıştı. Eskiden muhtemelen burası ana yol, e, hani şey sokaktı, e, merdivenler vardı. Sonra e, gelişme olduğu için, e, yol geçeceği için muhtemelen kapandı yani. Bir balkon girişi olabilir. Anlıyor musun? Eski evler böyleydi. Yol geçtiği için de yani.
Ha, ben iki tane değil bak. Biri burada, biri burada. Sen hangisine bakıyorsun?